Kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. Sizlere ve kıymetli Sivasspor ailesine iyi haftalar diliyorum. Geçtiğimiz hafta artık lig maçı anlamında start vermiş bulunuyoruz. İlk deplasmanımızda 2-0 mağlubiyetle geri döndük. Genel itibariyle oyunu böyle çok ayrıntılı analiz etmeden hiçbirimizi memnun etmeyen bir sonuç ve performans vardı ortada. Sebepleri analize gelirsek deplasmana iki forvet oyuncumuzu da mevcut iki forvet oyuncumuzu da götüremedik. Oynatamadık daha doğrusu. Bekir'i götürmüştük oynatmak için. Maçtan bir saat evvel ısınma sırasında ağrılarını arttığı için, başlayan ağrılar arttığı için ısınmada oynatamadık. Badji'yi de riske etmemek için maçın son bölümünde sahaya attık. Öte yandan sağ kanat için Luan ve Emre Gökay var. İkisini de götüremedik. Aslında baktığınız zaman hücum anlamında hücum oyuncularımızın %90'ını götüremediğimiz bir maç oynamıştık, bulunduk. Ve aslında bu da sahadaki oyuna yansıdı. Hücum anlamında kısır bir oyun oynadık. Söylemlerimizde, açıklamalarımızda bir tutarlılık olması gerekiyor. Hatırlarsanız ilk kamp dönemi Sivas'ta bittikten sonra beraber bir söyleşi yapmıştık ve orada zor bir sene olacağından bahsetmiştim. Belki bu Sivasspor'u çok seven ve hemen onu tekrar layık olduğu yerde görmek isteyen taraftarlarımızca bazı tepkilere de yol açmıştı aslında. Bunun farkındayım fakat gerçeğin altını çizmek zorundayız. Zor bir sene. Zorluktan devam ettiği bir sene. Yeni yönetim kurulumuz elini taşın altına koydu ve gece gündüz uğraş veriyorlar. Kulübü hem mali hem de sportif anlamda düzlüğe çıkarmak için. Fakat mücadelemiz devam ediyor. Hem kadro yenilenmesi açısından hem yapılacak eklemeler açısından. Fakat bu bir süreç. Bu süreçte beraber zorluk yaşayacağız. Beraber sıkıntı çekeceğiz. Ama sıkıntısını çektiğimiz sürecinde keyfini hep beraber yaşayacağımızı söyleyebilirim sezon sonunda. O sebeple bu sıkıntılı dönemde biraz daha olayları derinlemesine analiz ederek yaklaşmayı daha doğru olarak buluyorum. Dediğim gibi ilk deplasmana hücum oyuncuların %80'i %90'ını götüremedik. Böyle bir maç oynadık. Şimdi bundan sonra yavaş yavaş kadro derinliğini arttırarak devam edeceğimizi düşünüyorum. Hem Badji hem Luan günden güne daha iyiye gidiyor. Ve yaptığımız görüşmeler ve oyuncu izleme hem komitemizin hem bizim hassas bir şekilde hem kulübün mali yapısına hem de sportif anlamda cevap verecek futbolcuların belirlenmesi de bir iki takviyeyle daha en azından devreye kadar bizi götürecek iyi bir kadro oluşturacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi ama kolay bir sene olmayacak. Zorlu bir dönemine giriyoruz. Hep beraber omuz omuza vererek büyük bir enerjiyle buradan çıkacağımıza inanıyorum.
Bolu kampına giderken de zaten bunu vurguladınız, söylediniz. Israr üzerinde durduğunuz şey karamsarlığa kapılmasın. Bunu çok vurguluyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunu açacak olursanız zaten aydınlattınız da.
Evet.
Taraftarın beklentisi var mutlaka. Süreç de var.
Kesinlikle var.
Transferle ilgili.
Evet.
Son durum nedir? %90 hani hazır demiştik ya geçen hafta.
Evet.
Şu anda o %100'ü tamamlamak için var mı çalışmalarınız?
Çalışmalar devam ediyor ama işte bazen bu çalışmalardan sportif anlamda beğendiğiniz için mali karşılığı tam yerine oturmuyor. Bu anlamda hassas davranıyor. Çünkü biz de belki biriken hataların üzerine hata eklersek bu Sivasspor'un mali yapısını düzeltmek yerine daha da sekteye uğratmak olacak. Dediğim gibi yönetim kurulu elini taşın altına koymuş vaziyette, çok büyük bir özveriyle büyük bir yükün altındalar. Bu anlamda da çok sabırlı ve birlikte olmamız gerekiyor dedim ya. Neden diyorum karamsarlığa kapılmaya gerek yok diye. 1-2 maç, 3 maç, 4 maç bunlar sıkıntı değil. Ben bu ligi ve bir üst ligi yıllarca yaşamış bir teknik adamım. Bu kulübün ne olduğunu, buradaki sinerjinin, enerjinin ne olduğunu biliyorum ve neler yapabileceğimizi biliyorum ekip olarak ve futbolcu olarak. Öte yandan ligin de ne olduğunu biliyoruz. Bu lig 3-4 defa başlar. Yani birinci lig sezonun ilk haftasıyla başlamaz. 6. 7. haftadan sonra bir daha başlar. İlk yarının ortalarına tekrar başlar. Devrede tekrar başlar. O yüzden sıkıntı yok. Sakin olalım. Biz bundan sonra atacağımız adımlarla sağlam temeller üzerine oturtalım kadroyu. Daha sonrasında işin devamı çorap söküğü gibi gelecektir. Bu anlamda herkes müşteri olsun. Bizim herhangi bir tereddütümüz yok yaptığımız işten.
Şimdi bir şey değil. En büyük sıkıntı şu bence. Yani maçı ben izledim. Yani takımda bir şey ışık göremedim.
Evet.
Yani bir hareket göremedim.
Tabii ki.
Benim de olabilir. Bir yenilir olur, üç olur, beş olur ama takımda hiçbir ortam göremedim. Defansı gördüm. Vaatleri aldığı gruplarında hiçbir şey görmedim.
Evet.
Orta saha, eski bizim orta saha. Yani bizim sıkıntımız, üzüntümüz budur.
Evet.
Ne olur?
Aslında şöyle düşünelim biraz da. Belki ligin en hazır takımlarından, yani 2-3 senedir beraber oynayan bir takımla oynadık. Bu ligin, bu ligdeki maçları oynamayı bilen bir takımdı Erzurumspor. İyi de bir takım. Geçen sene playoff oynadılar. İlk ikiden çıkması beklenen bir takımdı. Bir taraftan da bakarsanız maça, deplasmanda 2 tane kontra atak golüyle mağlup olup geldik. Onun dışında rakibe pozisyon vermedik. Biz kendimiz pozisyona giremedik. Bak bunu kabul ediyorum. Ama gene aynı yere gelelim. Bakın analizi düzgün yapalım. 4 tane hücum oyuncumuzdan yoksun çıktığımız maçtı. Ve bunların 3 tanesi yeni transferdi. Bunları oynatamadık. Yani aslında köklü değişen bir kadro var. O köklü değişen kadronun neredeyse hücumdaki yeni hiçbir oyuncusunu oynatamadık. Biraz da maçları şöyle düşünelim. Hücumda 3. bölgede ya da 2. bölgeye geçtikten sonra, rakip yarı sahaya geçtikten sonra topu orada tuttuğunuz kadar hücum üretebilirsiniz. Topu tutamadık. Toplar duvara çarpmış gibi geri geldi. Orada sadece orta saha ve savunmayı değerlendirmekte biraz haksızlık olur. Önce atak sonlandırmaya başlayalım. Biraz daha rakip yarı sahada kalmaya başlayalım. Onu yapabilecek oyuncu oynamaya başlasın. Birkaç hafta sonra Sivasspor'un ne olduğunu çok daha iyi değerlendirebiliriz. Onu bütün Türkiye değerlendirir.
Hocam aslında Erzurum maçına gelecek olursak çıkardığınız ilk 11'in etkisinin ne olduğunu ilk yarıda gördünüz.
Görmüş olduk.
Daha sonra oyuncu değişiklikleriyle birlikte takımın daha çok önde olduğunu, daha çok bastığını, hatta ilk pozisyonda işte 85. dakikada sonradan oyun aldığınız oyuncuların etkisiyle yaşadığımızı görürsek 11 tercihinizde bir değişiklik yapmayı planlıyor musunuz?
Evet. Evet.
Yani özellikle yabancı olması ya da kariyerinin olması bir tarafa bırakarak Özkan Yiğiter, özellikle onun ismini zikrederek söylemek istiyorum.
Evet.
Özkan oyuna girdikten sonra takım çok daha öne çıktı, çok daha verimliydi.
Evet.
Bu noktada Özkan 11'de değerlendirmeyi planlıyor musunuz?
Şimdi Özkan Yiğiter'le ilgili zaten görüşlerimi ilk geldiğim haftadan beri ben ismini zikrederek söylüyorum. Çok faydalı olacağına inandım. Ve Sivasspor uzun yıllar hizmet edeceğini düşündüğüm bir oyuncu. Sadece bu seviyede değil, bir üst seviyede de. Bu sebeple zaten ısrarla kalmasını ki talep gören bir oyuncuydu. Bir alt ligden, gene ligimizden iyi maliyetlerle kalmasını ısrar ettiğimiz bir oyuncu. O sebeple sadece isim isim gitmeyelim. Skor iyi bile olsaydı, yani biz o 11 ile çıkıp Erzurum'dan iyi bir dönseydik tekrar biz 11'i yorumlayan teknik adamlarız. Ben geçmişimdeki yaptığım işlere bakarsanız hani maç kazanan takım bozulmaz anlayışına çok uyan bir teknik adam değilim. Bir futbolcudan alacağımı almazsam onu değiştirebilirim. Ya da maçı kazansa bile değiştirebilirim. Ya da kaybetse bile devam edebilirim aynı oyuncuyla. Bu sebeple isim isim değil. Diğer taraftan bakarsanız Badji mesela oynatmayı pek istemiyordum. Çünkü yeni gelmiş bir oyuncu. Sadece bir maç kaybetmeyelim diye sakatlama riskimiz de vardı. Şükür ki o maçı iyi atlattık. Bu haftaki antrenmanlarla daha da iyi olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Sivasspor'da sezon boyunca isim değil performans oynayacak. Bu haftadan sonra da onu net bir şekilde göreceksiniz. Sadece bir iki isim üzerinden değil, çok fazla isim üzerinden bunu düşünebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir kere söyle.